Kız kadının ayaklarına sıcak su döküyor. Kadının kocası asker kapıya yaklaşır ve bu sahneyi görür. Kız şöyle der: sen oğluna benim seni taciz ettiğimi ve ev işlerini yaptırdığımı mı söyleyeceksin? Kadın cevap verir: bu yanlış. Oğlum geldiğinde sana karşılık verecek. Kız der ki oğlum bir yıl içinde gelecek. O benim hayatımı mahvetti. Orada huzur içinde yaşıyor. Ben ise tüm stresiyle baş başa kaldım ve seninle ilgilenmek zorundayım. Kadın der: ben tüm ev işlerini yapıyorum. Neden yalan söylüyorsun? Kızın kocası telefonla kayda almaya başlar. Kız der ki haydi çalış yoksa yemeğin olmayacak. Git ve bana bir şeyler hazırla. Kızın sevgilisi kadının elini bırakır. Kız der şimdi kalk. Kadın kalkar ve gider. Kız sevgilisine der: o sabah moralimi bozdu ama yine de önemsiz biri. Sevgilisi der: ayağını yaktığın için doğru yaptın. Şimdi birlikte vakit geçirebiliriz. Hadi içeri girelim. Kız sevgilisiyle içeri girer, kocası ise gider. Onlar odada konuşurken birden kız kocasından telefon alır ve sevgilisine der: sessiz ol, ben cevaplayacağım. Kocası sorar: annem nasıl? Kız cevaplar: iyi, dinleniyor. Kocası der: gelecek hafta geleceğim. Kız cevaplar: tamam, lütfen biraz para da getir. Annesi hasta ve evde çok ihtiyaç var. Koca der: parayı bu akşam göndereceğim. Kız sevgilisine der: kocam geliyor, şimdi nasıl buluşacağız? Sevgilisi sorar: ne zaman para gönderecek? Kız cevaplar: yakında gönderecek. Koca annesini yemek yaparken görür ve yanına gelir. Kadın onu görür ve der: şanslı oğlum, ne zaman geldin? O cevaplar: eşim sana kötü davrandığında neden bana söylemedin? Kadın der: nasıl söyleyebilirdim ki? Konuşmama izin vermiyor. Beni çok üzüyor. Bugün ayaklarıma bile sıcak su döktü. Oğlu der: bu yanlış. Gözyaşların için intikam alacağım. Benimle gel. O annesini eşinin odasına götürür. Kız onları görünce şaşırır ve der: bu kadar erken nasıl geldin? Koca der: annenle sana yaptığın her şeyi gördüm. O senin düşmanın değil. Neden onunla bu şekilde davrandın? Sevgilinle birlikte. Kız cevaplar: o benim arkadaşım. Bana yardım etmeye geldi. Koca der: saçmalama, her şeyi biliyorum. Ev işlerini yapmak için onu zorlaman utanç verici. Kız der: onu sevmiştim seninle evlenmeden önce. Sen sürekli görevde olduğun için onu çağırdım. Koca der: bunu daha önce söyleseydin seninle evlenmezdim. Onu al ve git. Kız der: hayır lütfen, onu bırakacağım. Koca der: bırakırsan bırakmazsan fark etmez. Buradan git. Kız der: tamam.